Aa! Aşkım açıklayabilirim. Vallahi açıklayabilirim bak.
Ay ne açıkça Ozan? Gecenin bir vakti uykumu böldün yani senin yüzünden. Boşu boşuna uykumu böldüm.
Nasıl ya anlamadım.
Ay ne bileyim gecenin bir vakti aldın telefonun eline parmaklarının ucunda öyle aşağı inince bir kadın var sandım.
Yok ama şahane kadın budu var. Kadını tutturdun yani. <laughs> Çok şahane yapmışsın kız, eline sağlık.
Güzel olmuş mu?
Hı.
Ay afiyet olsun.
Bak ödümü koparttım be.
Sen de benim ödümü koparttın ama.
Sağ ol. Zeyno.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aşkım. Sana bir hediye aldım. Sürpriz.
Hayırdır? Böyle hediyeler. Kutularda özenilmiş hediyeler hediyeler falan.
Anlamadım.
Yani hangi vicdan azabını dindirmek için yapıyorsun bunları bana?
Ne vicdan azabı kızım? İçimden geldi aldım. Al bakayım. Bakalım beğenecek misin? Hadi.
Wow. Bir parfüm. Hem de en pahalılarından.
Kızım fiyatın ne önemi var ya? Allah Allah.
Bu parfümden başka kimde var?
Bilmem.
Ha, etrafındaki kadınlardan.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Hani bunu etrafında hangi kadın kullanıyor da ben de kokusunu anlamayayım diye ben de kullanayım, benim de kullanmamı istiyorsun.
Ne diyorsun sen Zeynep ya?
Söylüyorum işte açık açık.
Sen... Kızım sen böyle bir şey... Benim yani seni aldatacağım nasıl düşünürsün böyle bir şey? Nasıl aklına getirirsin sen ya? He?
Bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun ya?
Dinliyorum, seni dinliyorum.
Ben senin aşkına layık olmak için daha fazla çabalamaya karar vermişken sen böyle korkunç bir şeyle nasıl beni suçlarsın kızım? He? Neyi bilmezsin?
Bilmem yani.
Benim seni ne kadar çok sevdiğimi, hayatımın en merkezine koyduğumu, ömrüm boyunca da bunu böyle olmasını istediğimi bilmiyor musun sen yani? Hı. Sen istediğin sürece bu böyle olmaya devam edeceğini bilmiyor musun sen? Ama gerçekten ben böyle düşünürken senin beni böyle bir şeyle suçlaman beni gerçekten çok üzdü yani.
Aşk.
Yazıklar olsun Zeynep sana.
Aşk, aşkım, hayır.
Yazıklar olsun sana.
Hayır.
Ama ben başta bunun şaka olduğunu zannetmiştim ama her zamanki... Yok ama ciddi misin sen?
Şaka. Şaka zaten hiç ciddi değilim.
Yok. Hadi bırak canım sen de Allah'ını seversen.
Kız değilim kız. Ciddi olur muyum?
Değilim. Bakayım. Ah. Oo. Ay gözüme de sıktım. Aa, bak bakayım nasıl koktum. Nasıl? Yakıştı mı aşkım?
Tamam Zeynep bırak.
Bırakma.
Yok yok tamam.
Nasıl oldu? Ha? Şey oldu mu? Ne olursun söyle, güzel koktun mu?
Sen ver o parfümü. Ver bana geri. İade edeceğim ben onu. Zaten çok pahalıydı, içim oturmuştu.
Neden?
Ver. Ver.
Aşk bir öküzü hak ettin ama ben de şimdi çok şey değilim, az değilim yani şimdi.
Hmm, kabul ettin değil mi bunu?
Ha? Evet.
O zaman iyi. Tamam ver parfüm bende kalsın bari.
Neden? O benim hediyem değil mi ya?
Ya tamam sen hediye ama şimdi ben bu durumda çok haklıyım ya. Şimdi daha az haklı olduğum bir duruma saklayalım ki yani boşu boşuna ziyan olmasın. Yazık günah. Ver şunu.
Ama şimdi öküzü hak ettin şimdi. Öküz diyebilirim yani sana.
Diyebilirsin.
Değil mi?
De.
Öküz. <laughs> Tamam sen de bana inek de o zaman.
İnek.
İnek.
<laughs> İnek.
İnek. İnek.